Evet, bu videoda e, ham sayfaları, yani bu şekil e, kitaplar halinde olan, bu renkte olan, tam siyah olmayan sayfaları nasıl e, web ortamına uygun, yani bildiğimiz klasik bu şekil siyah beyaz hali nasıl getireceğiz onu göstereceğim. E, öncelikle resmi aldınız. Katmanlar bölümünde duruyor resim. Koydunuz resmi. Ardından e, sol üstten görüntü kısmından moda geleceksiniz. Buradan gri tonlamayı seçeceksiniz. Gri tonlamayı seçtikten sonra sağ altta katmanlar bölümünün altında bu yuvarlağa tıklayın. Burada düzeylere tıklayacaksınız. Ardından şu gördüğünüz pencere açılacak. Sizde belki böyle açılır. Belki e, farklı türlü açılır. Özelliklerinin içine açılıyor genelde. Şöyle tepede benim durur her zaman. Her neyse. E, bunu ayarladıktan sonra resmin buradan bunda siyah e, kısımları ayarlarsınız bu şekil. Ortadakiyle hafif gri kısımları ayarlarsınız. Bunda da beyaz kısımları ayarlarsınız. Ee, burada ne yapacağız? Biz siyah yerleri daha belirgin, yani karanlık yerleri daha belirgin göstermek istiyoruz. Hemen siyah biraz çekiyorum. Ama fazla çekmeyin. Neden fazla çekmeyin? Çünkü görüyorsunuz berbat ediyor bazı yerleri. Yani detay yok ediyor resmen. Görüyor musun? Ne kadar berbat etti. Ee, o yüzden bunu fazla çekmiyoruz. Mesela bunun ideali kardeş. Şöyle bakayım. Hop. Aynen. Fazla hatta, bir dakika. Yok, iyi be. Ee, gri tonları da biraz sağa doğru çekelim. İyi gibi. Aynen. Güzel oldu. Evet. Bu şekil ayarlıyorsunuz. Öyle göstereyim hatta size. Bu normal hali. Bu da ayarladıktan sonraki hali. Ee, katmanı seçiyorsunuz. Katmanı seçtikten sonra sol üstten görüntü, mod, gri tonlama. Ardından e, buraya geliyorsunuz, katmanın altına yuvarlak simge var. Ona tıklıyorsunuz. Düzeyleri tıklıyorsunuz. Düzeyler bölümü açılıyor. Buradan da resminize bakarak ayarlıyorsunuz tonunuzu. Ne kadar karanlık olsun, ne kadar aydınlık olsun falan filan. Ha, bazen e, dediğim gibi ham sayfalar oluyor bunun gibi. E, elimde var bir tane. Mesela bu ham bir sayfa. Yani gördüğünüz gibi tam siyah beyaz değil. E, bunu şimdi aynı şeyi yapacağız buna da. E, ha bir de bazen yaşamış mısınızdır bilmiyorum. Sağ tarafta görüyorsunuz katmanlarda indeks yazıyor resim için. O yüzden hiçbir şey yapamıyorsun. Ne gizleyebiliyorsun ne de kilidini açabiliyorsun. E, bunu da şu şekil. Yine aynı görüntü, mod, Herhangi birine basın. İşte ama e, genelde R G B ya da gri tonlamada çalıştığımız için e, o ikisinden birini seçmeniz daha mantıklı olur. Ben gri tonlamayı seçeceğim. Gri tonlamayı bastığım an zaten görüyorsun. Biraz değil baya siyah oldu. E, ardından zaten istediğinizi yapabiliyorsunuz. Kilit aç, kilit koy. Normal bir resme dönüşüyor işte. E, sonra ne yapıyoruz? Aynı deminki resimdeki gibi. Katmandan seçtim katmanımı. Görüntü. Onu, onu yaptık. Pardon. Neredeydin kardeş sen? Bir dakika lan, kafam karıştı. Heh, sağ alttan yuvarlağa basıyorum. Düzeyler. Düzeyler katmanım açılıyor. Resmime bakıyorum. Siyahı biraz sağ tarafa çekiyorum abi. Hop. Şu kadar iyi gibi. Şurası fazla oluyor çünkü. Şu da güzel. Parlaklığı da biraz arttıralım. Hemen yakınlaşıp bakıyorum. Kötü gözüküyor mu? Bence gayet iyi. Evet. Siyah beyaz ya da ham resimleri de bu şekilde ayarlıyorsunuz.